Rabbimiz Maide suresinde buyuruyor ki Estaizu billah Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan. İçki, fal okları, fal taşları, dikili taşlar, bunlar şeytanın birer pislik işleridir. Bunlardan uzak durunuz ki kurtuluşa eresiniz. İçki bu ayet-i kerime ile Rabbimizin haram kıldığı bir davranıştır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki içki içerek tövbe etmeden ölenler Tinetul Habbal'da boğulacaklar. Sahabe efendilerimiz buyuruyor ki ya Resulallah, Tinetul Habbal nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki Tinetul Habbal cehennemliklerin terleri ve irinleridir. İçki içerek tövbe etmeden ölen insan o cehennemliklerin irin ve terleri içerisinde boğulacaktır. Ve başka bir hadis-i şerifte de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki içki içen insan tövbe etmezse Allah Celle Celaluhu cenneti ona haram kılmıştır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir insan içki içtiği zaman iman vücudunda çıkıp başında bir gölge gibi kalıyor. Ve o halde ruhunu teslim ederse imansız bir şekilde Allah'ın huzuruna gider. Ondan dolayı bizler Allah'ın yasakladığı bu içkiden uzak durmamız lazımdır. Sahabe efendilerimiz de bu ayetleri bildikleri için, bu hadisleri bildikleri için Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor ki vallahi elime bir damla içki değse o parmağımı, o elimi keserim. O kadar dikkat etmişler. Rabbim aynı şuuru bizlere de nasip eylesin.